Herkese merhabalar. Shufa Glamping'in on üç nokta altmış sekiz metrekarelik turuncu şişme çadırıyla sizlerleyiz. Çadırın kapalı ölçüleri seksen santim, genişliği elli santim, yüksekliği de kırk santimdir. Ağırlığı da otuz iki kilogramdır. Açılmış ölçüleri ise uzunluk üç yüz seksen, genişliği üç yüz altmış, yüksekliği de iki yüz yirmi santimdir. Şimdi birlikte çadırın kurulumuna geçelim. Çadırın içerisinden bir adet manuel şişirme pompası, bir de sabitleyebilmeniz için kazıkların olduğu çanta çıkıyor. Çadırın iki köşesinde şişirebilmeniz için bu şekilde valf bulunuyor. Valflerin ikisi de böyle açık. İkisini de mutlaka kapatın ve şişirme işlemine öyle başlayın. Aksi halde siz bir taraftan hava basarken diğer taraftan inecektir. Yani şişirme işlemini buradan değil, bunu yerine taktıktan sonra şu üst kısımdan yapıyoruz. Bu şekilde şişirdiğinizde pompayı geri çıkardığınızda içerideki hava geri boşalmayacaktır. Çadırın ön kapısı iki kanattan oluşuyor. Ortadan açtığınızda kapıyı iki kanat şeklinde açıp yukarıya toplayabiliyorsunuz. Bunları yukarıya topladığınızda da yağmur yağdığında üzerinde su birikmemesi için ön tarafta şöyle bir yağmur engelleyici mevcut. Bunu da üç tane ipiyle köşelerden sabitlediğinizde buradan kapı kısmına yağmur gelmesini engelleyebiliyorsunuz. Kapıyı açtığınızda iç kısımda bir adet sineklik bulunuyor. Bu sineklikten hem içeriği havalandırabilir hem de içeriye sinek veya böcek girmeden içeriden dışarıyı izleyebilirsiniz. Çadırın arka kısmında da bir adet kapı ve aynı şekilde sineklik bulunuyor. Ön taraftaki kapıya nazaran biraz daha ufak ebatlı. Burayı da aynı şekilde ister kapı olarak kullanabilirsiniz, ister bu şekilde açıp sineklikle kullanabilirsiniz. Arka kapının hemen yan kısmında bir adet Webasto girişi bulunuyor. Buradaki fermuarlı alandan Webasto'nun elektrik prizini, buradan da hava borularını içeriye alıp ısınmayı Webasto'yla sağlayabilirsiniz. Kullanmadığınız zamanlarda da buradaki cırtla kapatıp dışarıdan herhangi bir böcek veya hava girişini engelleyebilirsiniz. Arka kapının üst kısmında komple bütün her yeri kapattığınızda gece uyurken havalandırmayı sağlayabilmeniz için bu şekilde bir havalandırma penceresi bulunuyor. Üst tarafında bir adet sineklik mevcut. Bunu açtığınızda içeriye herhangi bir sinek veya böcek girmeden çadırın havalanmasını sağlayabilirsiniz. Çadırın iç kısmında yan taraflarda dört tane P V C pencere bulunuyor. Bunları ister bu şekilde kapalı, İsterseniz P V C'leri açtığınızda sineklikle içeriği havalandırarak, dilerseniz sinekliği de açtığınızda sadece P V C olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda P V C'leri de açıp tamamen bu şekilde açık hale getirebilirsiniz. Yan taraflar gibi üst tarafta da dört tane P V C pencere bulunuyor. Bu pencereleri de açtığınızda içeriden gökyüzünü izleyebilir, dışarıdan da güneş ışığını içeriye alabilirsiniz.
Ön tarafa yakın üst pencerenin yanında bir adet yanmaz kumaş bulunuyor. Bu yanmaz kumaştan sobanın bacasını çıkarıp sobalı kullanımda yapabilirsiniz. Üst kumaşı dört yüz yirmi D Oxford kumaştır. dört mevsim rahatça kullanabilirsiniz. Zemindeki kumaş ise yerdeki zarar verici nesnelere dayanıklı olması için daha kalın kumaştan yapılmıştır. Çadırı üç renk olarak tercih edebilirsiniz. Bej, yeşil ve turuncu olmak üzere üç renk çeşidimiz bulunmaktadır. Çadırla ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Merak ettiğiniz şeyleri video altına yorum olarak yazabilir veya D M'den bize ulaşabilirsiniz.